Merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün bu yorum üzerine konuşacağız. Benim kendimle bir sorunum yok ama çevremdeki kişiler olur olmadık yerlerde kusurlarım hakkında yorum yapmasından rahatsız oluyorum demiş. Hatırladığım kadarıyla. <laughs> Şimdi arkadaşlar, bugünkü konumuz bu. Hepimiz insanız ve hepimizin kusurları var. Bunu hepimiz kabul ediyoruz. Kimse mükemmel değil. Bu hepimizin bildiği bir şey yani. Ki bence insan mükemmeli ararken zaten kendine olan özgüvenini ve öz saygısını yitiriyor. Yitirmeye başlıyor. Çünkü mükemmel diye bir şey yok bence. Hani kişiden kişiye değişen bir şey bir. Hani nesnel bir tanımını yapamazsın. Kusursuz. Ne kusursuz? Kime göre kusursuz? Kime göre mükemmel? Neye göre mükemmel? Sana göre mükemmel olan biri bana göre öyle olmayabilir mesela. O yüzden bunu arayışından bir çekiliyoruz zaten biz ve bunları fark ediyoruz. Bunlarla yaşamayı öğreniyoruz bence. Hepimizin kusurları var ve hepimiz bu kusurlarla yaşamayı bence öğreniyoruz. Burada hemfikiriz. Benim de kendimle bir sorunum yok demişsin mesela ama çevrendekiler nasıl bunu senin yüzüne vurabiliyorlar? Nasıl seni rahatsız hissettirecek boyutta bunu ulu orta bir konu haline getirebiliyorlar? Burada biraz sınırlardan bahsedeceğiz. Sınır çizmekten bahsedeceğiz. Çünkü çizdiğimiz sınırlar önemli. Bizim kendi sınırlarımız olmalı ve insanlara bu sınırları koymak zorundayız. Bu kişi bizim hayatımızın hangi konumunda olursa olsun belli bir sınırı olmalı ve bu sınırı aşmamalı. Bu sınırı aşmasına izin vermemeliyiz biz. O yüzden öncelikle burada kendi sınırlarımızı bir gözden geçirelim istiyorum. Hani bana bunları söyleyecek kadar ben ona nasıl bir güven verdim mesela. Hani sen ona böyle bir izlenimi vermiş olabilirsin. Ha bunu değiştirebilirsin. Bu hiç sorun değil. Bu değiştirilebilecek bir şey. Ha değiştirilmiyorsa ve sen bundan hala rahatsız olmaya devam ediyorsan hayatından çıkarırsın. Kolay gibi söylediğimi biliyorum. Kolay olmadığını da biliyorum. Ama bu böyle. Biz sınırlarımızı çizeriz ve sınırlarımıza uyan kişiler bizim hayatımızda kalır. Ha sınırlarımıza uymayan herkesi hayatımızdan mı çıkaracağız? Hayır. Hayır tabii ki. Konuşacağız, anlaşmaya çalışacağız, orta yolu bulmaya çalışacağız. Ama arkadaşlar sınırlarımızdan da vazgeçmeyeceğiz. Ha çok keskin sınırlarınızın olması, herkeste böyle bir duvar örmenizden bahsetmiyorum. Ama herkese karşı bir mesafeli olmalısınız bence. Yani bir insanın bence herkese karşı mesafeleri olması gerekiyor. Bazısına karşı bu mesafe senin çok uzundur, bazısına karşı yakındır. Hani ama yine de bir mesafe vardır. Kimse sizin öz saygınızı yitirmenizi sağlayacak cümleler, eleştirilerde bulunmamalı. Bu sınırı onlara çizmelisiniz. Çünkü Hayat zaten yeterince zorluyorken bizi, çevremizdeki insanları biz hayatımıza bizi mutlu etsinler diye alıyoruz. Biz de aynı şekilde onların hayatında mutlu olsunlar diye varız aslında. Ha, üzülmeyecek miyiz? Onları yanlışlıkla da olsa kırmayacak mıyız? Tabii ki bunlar yaşanabilir şeyler. Tabii ki üzebiliriz, üzülebiliriz. Ama bu devam ediyorsa orada da bir dur demek lazım arkadaşlar. Yani sürekli beni üzmeye devam edemezsin. Hayat zaten yeterince zor ve ben senin bu hayatı bana daha da zorlaştırman için seni hayatıma almadım. Bunu demek lazım. İsterseniz bunu yumuşatarak söylersiniz, isterseniz yine aynı şekilde söylersiniz. Ama insanlara bazen bunu demek lazım. Çünkü bazen insanlar kendi sınırlarını aşıyorlar. Bu sınırı aşma yeteneğini de maalesef biz vermiş oluyoruz. Onlara öyle veriyoruz ki güveni, öyle veriyoruz ki sevgiyi. Onlar kendilerinde maalesef böyle bir hak görüyorlar ve bizi bu şekilde eleştirebileceklerini sanıyorlar. Rahatsız olacağımızı hiç düşünmüyorlar. Bu yerlerde arkadaşlar tavrınızı belli etmeniz lazım. Eğer tavrınızı belli etmezseniz yapmaya devam ederler. Siz de kendi kendinize üzülmeye ve kendi öz saygınızı yitirmeye devam edersiniz. Bu yüzden sizin burada yitirmeniz gereken şey kendi öz saygınız değil. Belki hayatınızdan biri çıkar ama emin olun yerine bambaşka kişiler girer. O yüzden bazen kendi öz saygını yitireceğine bir kişiyi yitirmen, hayatından çıkarman sana çok fazla şey katabilir. Örneğin kendini sevmek gibi, kendi öz saygını, kendi özgüvenini bulabilmek gibi. Bu yüzden burada insanlara sınır çizebilmemizin önemli olduğunu düşünüyorum. Çünkü bu sınır çizmek aslında kişinin kendisini bulmaya, kendisini tanımasına, kendi özgüvenini keşfetmesine de yarar sağlayan bir şey. Sizin sınırlarınızın olması demek, kimse size ulaşamaz, işte kimse sizinle yakın olamaz demek değil aslında. Sizi bazen gereksiz ilişkilerden koruyan, bazen üzülmenize engel olan sınırlar bunlardır aslında. Bu yüzden bazen insanlara dur diyebilmek lazım. Eğer siz dur demezseniz karşı taraf da anlayamaz nerede hata yaptığını. Ha ben demiyorum ki direkt o insanı hayatınızdan çıkarın. Böyle bir şey yok. Konuşun önce. Çünkü o kişi de bunu bilmeden yapıyor olabilir. Bunu da her zaman göz önünde bulundurmak lazım. Bazen bizi rahatsız edecek söylemlerde bulunabilir sevdiklerimiz. Bunun farkında olmayabilirler. O hakkı kendilerinde bulmuş, görmüş olabilirler. Bizim burada onlarla güzel bir şekilde konuşmamız, güzel bir iletişimde bulunmamız ve bundan rahatsız olduğumuzu dile getirmemiz gerekiyor. Biz kendimizi dile getirdik, rahatsız olduğumuzu söyledik ama karşı taraf hiç oralı değil. Yani orta yolu bulmaya çalışmıyor. Orta yolu bulmaya çalışmıyorsa, kendini sürekli haklı görüyorsa o zaman Bizim hayatımızdaki rolümüz birbirimiz için bitti demenin de zamanı gelmiştir arkadaşlar. Yani bu benim fikrim en azından. Çünkü hayat yeterince zaten zorken insanların hayatımıza bizi mutlu etsinler diye aldığımız insanların daha da zorlaştırmasına inanın bana ihtiyacımız yok diye düşünüyorum. Çünkü biz de onların hayatında onları mutlu etmek için varız. Ama bu tek taraflı olabilecek bir şey değil yani. Sürekli ben seni mutlu ediyorum ama sen beni sürekli üzüyorsun. Hani burada bir denge yok. İlişkilerde denge olması lazım. Konu ne olursa olsun. Siz o dengeyi kaybettiğiniz zaman emin olun tek kaybettiğiniz şey o ilişkinin dengesi olmaz. Kendinize olan saygınız, özgüveniniz, sevginiz, ne bileyim karşı tarafın size saygısı bile yitirilmiş olabilir. O yüzden çok fazla vermemek, çok fazla almamak lazım ya, o dengeyi alma verme dengesini tutturmak lazım. İşte burada bu sınırları belli edebilmek, bu dengeyi sağlayabilmek gerçekten önemli diye düşünüyorum. Benim de buna verebileceğim cevap bu olurdu. Neler yapabilirizden kastım dediğim gibi karşı tarafa bunu güzelce dile getirmek, kendi düşüncelerini güzelce paylaşmak, orta yolu bulmaya çalışmak ve ardından karşı tarafın da bunu nasıl algıladığına bakmak. Yani yardımcı olmaya çalışıyor mu size? Özür diliyor mu mesela? Sizi kırdığı için üzgün mü? Bunlar önemli şeyler. Bir insan sizi kırdığı için üzgün değilse mesela o insan niye sizin hayatınızda olsun ki? Siz ona kırıldığınızı söylüyorsunuz ve o hala sizin kırıldığınızı, üzüldüğünüzü bilmesine rağmen, sözde sizi sevmesine rağmen bunu yapmaya devam ediyor. Bu insan sizi sevmiyordur arkadaşlar. Ben size açıkça söyleyeyim. Çünkü bir insan bir insanı sevdiği zaman inanın bana gözünden tek damla yaş gelmesine bile dayanamaz, kıyamaz. Ha bazen onun ağlamasına sebep olabilir bilmeden. Onu kırabilir ama bunu mutlaka telafi eder. Bir daha onun üzülmesine izin vermemeye çalışır. Elinden geleni yapar, çabalar en azından. Ortada siz bunların hiçbirini görmüyorsanız eğer o insan sizi kırmaktan, üzmekten korkmuyor demektir. Sizi kaybetmekten korkmayan birinin de zaten hayatınızda olması ne kadar doğru tartışılır. Benim düşüncelerim bu şekilde. Umarım size yardımcı olabilmişimdir. <laughs> Benimle ilgili bu düşüncelerim hakkında yorumlarınız varsa bekliyorum. Kanalıma abone olmayı ve düşüncelerinizi benimle paylaşmayı unutmayın diyorum. Kocaman öpüyorum. Umarım içinizdeki inciyi bir gün keşfedebilirsiniz. Çünkü ben bunu yapabileceğinize inanıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.